Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ee, yine bir e, lanet olası W L gününden sonra pazartesiye kadar bırakmıştım. Ee, on iki maç vardı. Ee, son maçta, son iki maçta galibiyetleri aldık ve bitirdik. Yine kanserler geçirerek, biraz küçük krizler geçirerek son maçta da on ikinci dakikada kırmızı kart gördüm. Hiçbir şey yokken ben basmadım bile. Otomatik. Hani otomatik bir şekilde bastı. Hiçbir şeye dokunmadım yani. Rolfö şey kırmızı kart gördü. Maçın tamamını e, neredeyse on kişi oynadım ama e, üç iki yendim. Bayağı bir zorladık. E, bakalım ne çıkacak. FIFA FUT Birthday aşkına işte bu kadar uğraştık. Yine ne geldi? Aa ya informa almayacağım var zaten. Bakalım bu kadar uğraşmamızın karşılığı ne olacak? Bir tane özel kart verecek mi derken bir tane özel kart verdi. En azından FUT Birthday'i gördük. Hadi bakalım. Yani işte. Şöyle düşünün, on beş tane, pardon dört mü? on iki tane seksen dört ve üzeri futbolcu gelebilirdi. Yanlış görmediysem üç, altı, sekiz, sekiz tane falan. sekiz tanesi, yani on ikinin sekiz tanesi seksen dört geldi. Kampanyayı da açalım. Tabii ki Fodder'a gideceğiz. Politano. Hiçbir şey gelmedi. Şöyle irili ufaklı paketlerimiz vardı. Onları da bir hızlıca açalım. Ee, bu videoyu büyük ihtimalle ikon videosu da yapmıştım. Onunla birleştiririm. Bu bittikten sonra bir de ikon videosu görebilirsiniz. Bilginiz olsun şimdiden. Ee, yani videonun sonunda ikon var. Bir tane daha ikon olsaydı yapacaktım ama şu an ikon yok ne yazık ki. Onun için yapamayacağım. Böyle hızlıca diğer paketleri açalım hemen. seksen altı iki geldi. Hadi bakalım. Yani şundan bile mesela konuşmak istemiyorum yani. Parejo'yla yani seksen altıdan cidden seksen altı mı gelecek iki tane? Oo hayret, seksen sekiz verdi. E A Sports bayağı cömert. seksen beşlere bakalım. Bundan da iki tane seksen beşimizi alalım. Hayatımıza devam edelim. Yine Parejo geldi. Şaka gibi. Ya görevi yapmam diyordum da şu e, Hero görevini yapalım ya. Yani yapayım. Yapmalı mıyım? Yapsam mı? Böyle ya pahalı ama ya. Yani seksen altı ya yok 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 bunu yapmayayım da. Şunu en azından bir yapayım ya. Şunu bir deneyelim yani. Hadi bakalım seksen beş plus. Yok, renkli atmayacak. Yine mi parayı?
üç pareo. üç pareo geldi ya. Yani Allah'tan bu satılabilir paketmiş. Şeyin e, hafta sonu liginin ödülü. İyi var, tekrar uğraşmayacağız. Hadi bakalım. seksen beş. Sonunda bir tane renkli gördük. Ha, tamam. İsmini unuttuğum santrafor geldi zannettim. FUT Birthday'de. Hegerberg miydi neydi? Ödegaard gelmiş. Yanında da Danjuma mı? Danjuma geldi. İyi, güzel. En azından yine bir e, Müskens'i iyi, iyi ki kullanmışım, yine geldi. Güzel. Vallahi güzel. İki tane kaleci seksen yedi seksen altı. Hadi bakalım. İyi, güzel. Bir tane daha FUT Birthday. Kobel. Arkasında hangi FUT Birthday geliyor bakalım. Double walkout. Biraz önce çağırdım. Bak biraz önce çağırdım. Norveç dedik. Hegerberg. Biraz önce çağırdım. Güzel. doksan bir rating. Mini release ile gelmişti büyük ihtimalle. Hafta sonu gelen kartlardan birisiydi. Ve üç beş bir para ediyorsa diyecektim. Etmiyormuş. Böyle bir yüz K falan etseydi iyi olurdu ama yok. Beceri hareketi beş bir de. Ha, çeviklik denge bir tık daha iyi olsaydı belki iş yapardı. Neyse. Olsun, güzel. Böyle bir umut belki FUT Birthday ikon vardır diye şöyle arkaya da bakmayı unutmayın. Şimdi seksen dörtleri açalım. Sonra seksen beşleri açalım. Arka arkaya FUT Birthday. Güzel. Bronz mu? Evet. Bronz geldi. Arkasından kim geliyor? Oo, Georo. Güzel. Güzel. Vallahi güzel. Yani o da beklentimin bir tık altındaymış. Ee, şu Lucy Bronze'u boşa atmayalım. Hemen diğer görevi bitireyim. Ee, hemen gelelim. Bronze'u da kurtardık. Bakalım. Kış Jokerleri, Duello, Team of the Year kartlarından hangisi gelecek derken niyeyse bunu seçtim. Yani hepsi zaten seksen sekiz. Zaten vaat ettiği şey seksen sekiz plus yazdığına kanmayın. Vaat ettiği şey seksen sekiz çıkacak abi oradan, bilginiz olsun. En az bir tanesini mesela bak E A Sports'un yapması gereken şey şu. seksen sekiz plus diyorsan abi bir tane bak, bir tane en azından çıkacak. Yani diğer türlü artık İnandırıcılık ve kendisine sövdürme oranı çok fazla arttığı için yapmıyor ama böyle bir değişik bir firma. seksen dört plus çarpı beş işte player pick diyoruz. beş tane seksen dört çıkıyor falan. Yani bu matematiksel olarak bence daha da düşük oranlardan birisi olması. Bir tanesinin en azından seksen dört üstü olması lazım. Güzel. Ağlaya ağlaya bir tane daha walkout bulduk Rodri ile. Hadi bakalım. Özel başka bir kart geldi. Modric'in şeyi mi? Ha, normal Modric, bir dakika. Herhalde değildir. Düşündüm, tamam. Aa, ikon. İkon mu? Yok, ikon değil. FUT Birthday. Bir dakika, kafalar yandı. Ha, tüf, ulan bir an dedim FUT Birthday ikon falan mı geldi ya? Of. Promolar üst üste binince kafalar karıştı. Yani hayırlısı. En azından iki tane seksen dört geldi. Ben ona seviniyorum. Hadi bir tane daha şöyle renkli bir kartla bitirelim be. Hadi be. Tamam, güzel. FUT Birthday. Kanada. Larin. Vay be. Kyle Larin. Bir tane de double walkout'tur. İki tane üst üste gelebilir. Büyük ihtimalle de gelecek. Saregi. Amaiur Saregi. Vay be. Ey gidi Kyle Larin ya. Arka direk Kyle Larin. Şu adamı. Ah ah. Ahmet Nur Çebi yatacak yerin yok. Şu adamı bedavaya verdiniz. Şu adamdan para kazanamadı Beşiktaş. Neyse, tekrar daha da hafta sonu ligindeki sinirimizden <laughs> sonra burada da ekstra sinir çıkarmayalım. Ee, şimdi diğer videoya geçeceğiz. Buraya kadar izlediysen bir like'ını, abone değilsen hala abone olmanı rica ederim. Videoları da beğeniyorsan yorum atabilirsin tabii ki. Bir önceki günlerde, hatta dün hazırladığım ama sun, yani bir türlü videoyu çıkamadığım e, ikon videosuna e, bir göz atalım. Kendinize iyi bakın. Diğer videodan sonra da görüşürüz. Bay bay. Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Bugün yeni bir videomuz var. Bir görev vardı, onu oynadım. Tam hafta sonu lanetine girecekken şu online oyunlarda e, Ultimate e, doğum günü kupası yapmışlar. on tane maç limiti koymuşlar ne yazık ki. Ben de onda sekiz yaptım. Onun da ödülleri var. Şöyle göstereyim. Ee, neredeydi?
Burada mıydı? Ha, şurada. Şurada şöyle e, on maç yaparsanız ve son sekiz galibiyet olursa bunları da alacağım. Yani seksen altı çarpı iki, seksen dört çarpı beş. Sonra hepsi bitince de seksen beş çarpı üç veriyor. Onun dışındaki hepsini on maçta yaptım. Onun dışında bir iki tane de işte günlük görevler falan derken birkaç tane böyle paket birikti. O paketleri açıp sonrasında da bir tane ikon yapacağım. Bu videoda da onları e, göreceğiz birlikte. Hadi bakalım seksen beş player pick'ten ne gelecek? Özel futbolcu gelmedi derken <laughs> Spinazzola geldi. Ee, seksen beş plus player pick'ten de bana tabii ki üç tane seksen beş gelecekti. Başka bir şey gelecek hali yok. Şöyle paketlerimiz var. Hepsi seksen üç ve üzeri diyelim. Bakalım. Hepsini şöyle sıradan açalım. Çoğu futbolcuyu yolladım. seksen üç, seksen dört ve üzeri var genelde e, kulüpte. Atacağım bazılarını da. Şeyi de craft yapıyorum. Yani e, bu yüz elli tane yaparsanız işte bir tane görev vardı. Yükseltme yetmiş yedi e, plus çarpı üç gibi bir şey vardı. Onu da yapıyorum. Fernandez mi? Vallahi Bruno Fernandes. O zaman şöyle yapalım. iki saniye hemen sizi bekleteyim. Ben bunu bir e, player nerede? Heh. Şuna bir basalım. Sonra hemen geleyim. Hayırlısı. Şansımıza bizim geleceğini tabii ki zannetmesek de. Buradaki amacımız neydi? Ne karttı bu? Ha, Kostic. five star weak foot mu bu seferde? Ya da skill moves mu bu seferde? Beceri hareketi. Ha, hala beş yıldızlı beceri hareketi olanlar varmış demek ki. Özelde bir kart gördük. Görmedik demeyiz. seksen dörtleri açalım. Inform geldi galiba. Güzel. Inform candır. Chelsea M O Inform mu? Ha, o zaman Nixon'i Nixon'i de bir verelim hemen bir göreve. Hadi iki tane da double walkout ver be. Bir tane seksen beş verme Allah'ın varsa. Szczesny ve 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 Robertson. Okey, tamam, iki tane seksen beş de verebilirdin. Artık seviniyoruz ya E A Sports. Bunları yapmana seviniyoruz. Ne diyeyim yani artık. Hadi şuradan, hadi şuradan güzel. Courtois ve Courtois ve daha güzel bu arada. Alba. Hmm. Olur, tamam, güzel. Jordi Alba geldi. seksen dokuz, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz güzel. Bak bu, bu, bu mesela güzel. Bu beklenti. Bu beklenti işte bu. Hiç para etmeyeceğini biliyoruz. Debinha. Debinha'nın evet yüz K'nın üzerindedir diye düşünüyordum. Çünkü beş beş Debinha. Bunu da belki bir görev mörev için tutarız. Dur bakalım, şimdilik bir kalsın.
Hadi şunu açalım çünkü seksen üçten bayağı fodder kopya gelecek. Şaka yapıyorsun değil mi? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Ay ay, ne diyeyim abi? seksen altı plus'tan iki tane seksen altı geliyor. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Hadi devam edelim şunu yapmaya. En az iki tane walkout gelmesi lazım. Yoksa sıkıntı. Şansla da biraz zor gibi. Ruben Dias. Ruben Dias. Zaten Ruben Dias'la double walkout gelse sağlam bir şey gelirdi. En az seksen dokuz da olacaktı. Eh diyelim, ne diyelim, en azından seksen dokuz geldi. Geri kalanların hepsinin neredeyse seksen dört ve seksen üç olduğunu düşünürsek hemen hızlıca eldekilerle bir şey yapalım. Görevi yapalım. Bu arada videolarda koymayı unutmuşum. Onu sonradan fark ettim. Çünkü video dışında çok saçma sapan bir şeyden şöyle bir, bir dakika göstereyim onu da, en azından şeyde kalmasın. Bende kalmasın diyelim. Birden evde şöyle bir bakıyorum ne var ne yok. Bir şeyler izliyorum. O ara işte bir iki görev vardı. Günlük görevlerden birisi de herhalde üç galibiyet aldık. Yok seksen dört çarpı üç mü ne? Öyle bir şeyden bir baktım ikon M O Hollanda. Aynen seksen üç çarpı üçten geldi. Bergkamp'ı da şimdi vereceğiz büyük ihtimalle göreve. Onu da en azından göstermiş olayım. Bir tane ikon çıkarttık aslında. O da e, bilginizde olsun. Aynen. Şöyle ekranımızı da kapattık. Şöyle bakayım. Açtık. Açıldı. Diğer ekranda yine koca karı yöntemleriyle. Heh. Tamam. Böyle hızlandırılmış bir şekilde bakalım ne gelecek. Fiziksel altmış dokuz güzel. Dayanıklılığın düşük olması güzel. Burası da güzel. Defansın düşük olması da güzel. Kafanın da eh olması güzel. Çok uzun boylu bir santrafor değil. Nice doksan üç dribbling hiç fena değil. Ama işte e, yükseltilmiş kartlar olduğu için bu Thunderstruck, işte Winter Wildcard gibi tarz şeyler olabiliyor. Geçen Hero'da e, oyunda baktım doksan dokuz defans olan tek kişi ama çöp yani. Bu arada doksan üç, doksan, doksan iki e, ortalama üstü bir. Eğer doksan da üzeri ise hız, vallahi çok iyi bir kanat büyük ihtimalle bu arkadaş. Böyle Garrincha falan olamaz herhalde. Pres olsa biraz daha fiziksel defans yüksek olurdu. Dengeli bir kart. Böyle Garrincha, Figo, ne bileyim o tarz bir şey gibi geliyor. Kanat büyük ihtimalle. O toty. Kim var lan Team of the Year böyle bir kart?
Beckham olabilir mi? Sen... Aa Beckham, bir dakika Beckham. Serbest vuruşa bakmamış Beckham. Beckham bu. Aa ulan kendi kendime trollüyorum. Zola Zola'nın serbest vuruşu doksan dokuz mu? Lan biliyoruz iyi topçu. Efsane. Da doksan dokuz mu? Neyse. Gerçi defans Beckham'ın daha fazlaydı ya. Niye kendi kendime coşturduysam. Hah. Ya kaleci. Bari. Gerçi bir dakika. Burada şey var mı? Ya Çeh olmasın. Lütfen Çeh olmasın. İyi en azından bari gelen bir futbolcu değil. Abi iki tane kaleci mi? Cidden iki tane kaleci mi ya? Ya Allah kahretmesin ya. Ya harbiden Allah kahretmesin ya. Ya o Van der Sar'a bile sevinemedim ya. Bir tanesi Van der Sar olsa tamam da yani abi iki tane kaleci nedir ya? Üç futbolcunun iki tanesi nasıl Van der Sar oluyor? Van der Sar oluyor diyorum. Kaleci oluyor sinirden. Çeh daha iyi görünüyor ya. Yani boy olarak da kısa değil. bir doksan altı, bir santim fark var aralarında. Yok abi Zola, Zola, Zola'yı seçeceğiz. Zola'yı seçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, Zola hayırlı olsun. doksan dokuzda serbest vuruşu varmış. Arada bir serbest vuruş falan atarız. Böylece kulüp tarihinin herhalde rekorunu e, kırmış olacağım diye düşünüyorum. Daha oyun Team of the Season'a gelmeden böyle göstereyim size. Oyun Team of the Season'a gelmeden yedi tane falan totim oldu herhalde. Şimdi şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane toty kartı var. Bunu da alalım. sekiz tane Team of the Year kartımız var. Vay be. Hiç bu kadar olduğunu hatırlamıyorum. Drogba falan var ya. Oynatamıyorum. Drogba ile maçım yok resmen. üç yüzlere kadar düşmüş bu arada. Milyonluk bir karttı. Ee, evet. Gelen, izleyen herkese teşekkürler. Siz bu durumda olsaydınız ne yapardınız yazarsanız çok sevinirim. Kanala hala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.